Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eray, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bugün Fortnite'da tek geliyorum işte öyle. Hadi oyun başla. Evet şimdi yüklü pompalı çıkmasın. Yüklü pompalı çıkınca ben pompalı kullanmak ya ben sevmesem bile o pompalıyı kullanıyorum. Çünkü işte. Lan. Lan kaç. Öldü. One kill. <laughs> GG. Lan. 2. Adam mı var lan? 2 saattir boşa bakıyorum. Kimse görmedi bunu. Abi! Sonraki maç. Adam kaçtı. Ha ben... Ah! Lan AFK'ydım, servisimi değiştiriyordum.
Oha, yanıyor. Lan ne yaptın lan? Lan yokum lan, yokum. Öldüm. Med verin. <laughs> Kör müyüm lan ben? Yalnız hep ben beleşçilik yapıyorum. Abi. Bilmiyorum. Şu an ne yapıyorum? Onun hiçbir fikrim bile yok. Yok, ben bunu doldurmaya uğraşamam. Yürü git. Bak şimdi. Taktiğimiz şu. İlk önce o şeyi basacağız. Daha sonra bam bam bam.
Evet arkadaşlar, yükseltme masasını sonunda buldum. 2 saattir arıyorum. Sonunda buldum. Şimdi size bug'ı göstereceğim. Yani inşallah yapabilirim. Yapamazsam vallahi çıldırıp kapatırım oyunu. Bakın, bunu yükseltiyorsunuz. Tam yükselirken bunu yükseltiyorsunuz ve oldu. Evet arkadaşlar, editte bir şey fark ettim. Arkadaşlar ben bu bug'ın nasıl yapıldığını tam olarak anlatamamışım. Şimdi anlatayım. Arkadaşlar öncelikle gri silahı yükseltmeye başlıyorsunuz. Daha sonra gri silahın yükseltmesi bitmeye yakınken, yani tam bitiyorken mor silaha geçiyorsunuz ve böylece gri silahı yükselttiğimiz sürede mor silahı yükseltmiş oluyoruz. Bak bu. Evet arkadaşlar, hadi videoya devam edelim. İşte buydu. Evet arkadaşlar, yine editte fark ettiğim bir şey var. Kapanış yapmayı unutmuşum. Arkadaşlar bugünkü videomuzda bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.